Ekrandaki uyarı ne oluyor bilmiyorum. Bakacağız. Ama ben uçuşumu tamamlayacağım. Uydu yok anlamına geliyor herhalde. Herkese yeniden selam arkadaşlar. <laughs> Bir önceki gün drone'umun kanadı kalmadı. O yüzden çekimlere ara verdik. Kanat gelmesini bekliyorum ama çıkma kanatlardan da ufak bir şey yaptım. Ufak bir şey değil mi? Çıkma kanadın bir tanesini buldum. Aynı yön olan. Onu taktım drone'a. Kırıktı o biraz. Sonra evet, çıkma kanat bulduk bir tane işte. Onu taktım. O kanadın da ucu kırıktı biraz. Abim uçamayacağım yoksa. O kanadı temizledim, düzelttim. Bakalım düzeltmeye çalıştım. Sonra da üzerine birazcık aktivatörlü yapıştırıcıdan damlatınca iş çözüldü gibi geldi. Şimdi kanatlar gelene kadar, kanatlar gelene kadar uçuşlar şey gibi olur. Mini uçuşları, mini. Mini üç Pro uçuşları gibi olacak. Ya daha sinematik olarak bunları değerlendirebiliriz. Evet. Bir stick'im kayboldu. Onun yerine işte ikame stick yaptım. Onlarla uçuyorum şu anda da. Stick siparişi de verdim. Bakalım gelecek. İkame stick dediğimde bunlar ev yapımı lehimle ucula uçlarına ya da akıllı yapıştırıcıyla uçlarına vida yapıştırdım. Vida bağladım. Onları da şimdi test edeceğiz. Bakalım bu stick nasıl olacak. Şu plastiği deneyeyim. Önceki gün metal vardı büyük. Onu denemiştim. Bunu da deneyimleme fırsatı buluyoruz işte bir şekilde. <coughs> Ortada da bir tane daha yedek stick var. Stick kaybolması durumlarına karşı buraya bir tane stick cırt kelepçeyle stick'i yapıştırdım. Ne olur ne olmaz abi. Bu işler hep deneyim. Hava gene soğuk. Evet. Pil çantamı da şuraya açayım abi. Şimdi önemli olan konu bu kanatla uçabileceğim mi? Çünkü uç kısmı kırık yani kanadın. O yüzden değil pervanenin, pervanenin bu arada kanat diyorum sürekli. Kanat yanlış bir tabir mi bu arada? Onu da açıklarsanız değerli F P V kardeşlerim sevinirim. Evet. Coşkuyu vereceğiz bakalım. Çok komik de bir şey oldu. F P V drone nokta com muydu? Drone net miydi? Öyle bir siteden Bro Drone sağ olsun bir tane link gönderdi kan pervane için. Girdim siteye, bir tane adot. Stokta bir tane gözüküyor. Ulan dedim bir tane kanadı ben ne yapayım? Aradım. Dedim stoklarınızda bir tane gözüküyor. Siteyi aradım bu sefer. Dedi stoklarımız güncel dedi. Sonra ben gene kanat bakmaya başladım. Açıklamalarda bazı kanatlarda şey gördüm. iki C W gibi bir şey vardı. Onu sordum.
Dedi ki iki sağ iki sol. Yani demek ki bir yazan stokta aslında bir set kanat var. Pervane var. Ben de o pervaneleri akşam sipariş verdim. Keşke gündüz uyanabilseydim mevzuya. Sonradan mevzuyu çaktım. Bunlar set halinde satıldı. Yani biz Çin, ben Çin'den sipariş veriyordum. Oradan aklımda kalmış herhalde. Bir dört adet yazıyordu. Bunda da bir adet yazınca dedim herhalde bir tane. Neyse siparişleri verdik. Yarın gelecektir inşallah. Şu an Angel modda dört tane şey var. Air moda alalım şunu. Öyle mevzular. Uçuştan önce bir cuvara yakarım ya. Bakalım bir tane kanat eski, diğer üçü yeni. Yeni denk geldi yani. üç yüz elli yapalım bunu da. Arm verdim. Evet, gayet uçuluyor yani. Evet, böyle böyle bir yerlere çarpmadan. Yani en azından yeni kanatlar gelene kadar. Biraz sağa sola doğru gidiyor ama. Yo, düz gidiyor aslında. Ah.
Evet, ilk uçuşumuz başarıyla gerçekleşti. Çıkma kanatla da uçulabiliyormuş. Güzel. En azından uçabiliyorum. <laughs> Demek ki neymiş? Bu kanatları öyle haybeye harcamayacaksın kardeşim. Günler ya. Pervane yok kardeşim ya. Ah, görüntüm.
Evet. iki buçuk dakika. Bir uçuşumuzu daha tamamladık. Bu arada dünkü kazadan sonra gene kırıklar oldu. Ben tabii pervane parçalanınca drone'u çok inceleyemedim. Burada zaten pervane kırılmış yani, hani ne yapayım dedim. O yüzden akşam detaylı inceleyince kırıklar olduğunu tespit ettim. Onları da gene akıllı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Şu anda sağlam gözüküyor ama gene tam yapışmamış aslında. Çok da sürmemişim. Biraz daha sürmek lazım aslında. Evet. Evet, üç iki bir arm.
Evet, iki dakika. Evet, uçuşlar böyle. Kaza kırım yok. Aslında bu biraz da geliyor. Evet, pervanesizlik biraz da benim durulmamı sağladı. <laughs> Sinematik uçuşu nerede öğrendin diye soran olursa <laughs> pervanem yoktu, öyle öğrendim diyebilirim yani. Yani çünkü pervanem olsaydı şu anda burada pervane katliamı yapacaktım. O yüzden herhalde pervaneler geldikten sonra da onları riske etmemek adına gene uçuşları bu şekilde devam ettirebilirim. Evet, uydu gidip geliyor. on bir uydu. Evet, şu an hazır. Arm verdim. Kalkışını yaptım.
Evet. Evet, şu an dört pil uçtum ve sorun yok, sıkıntı yok. Gayet iyi. Kazasız, kırımsız uçabiliyorum yani. Bundan yana bir problem yok, inşallah olmaz da. Ee, mevzu ellerim ısınmadı hala. Isınamadım yani açıkçası. Ah, şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bu ne lan? Start stop'a bastık. Uçuşlara devam. Evet. Air şu kısım birazcık şey kaldı. Evet, on iki uydu var. Uçuşa başlıyoruz.
Evet, biraz sert indim. Ah. Formadım ya. Evet, son pil. Evet, son pil. Haydi bakalım. Arm verdim.
Şu anda beş uydu var. Ekrandaki uyarı ne oluyor bilmiyorum. Bakacağız. Ama ben uçuşumu tamamlayacağım. Uydu yok anlamına geliyor herhalde. Evet, uydular geldi. Evet. Evet. Bazı anlarda uydusuz uçtum. Pilimi de birazcık zorladım son uçuşum olduğu için. Evet, uçuşlar böyle. Düz, düz uçmak da güzel bir şey. O da bir şeyler katıyor. Yani bunları iyice kavradıktan sonra artık şeyleri de geçerim. Lastiğin içinden geçme, bilmem ne yapma. Birazcık hızlı gittim galiba. Pervaneler de o yüzden bitti. Normalde üç dört ayda bitiyormuş. Benim daha drone alalı bir ay olmadı yani.
İşte geçen ayın on sekizi on dokuzunda falan almıştım. Durumlar böyle. Uçuşlara devam ediyoruz. Devam edeceğim. En azından giderim olmuyor yani pervane kanattır ya da şeyle zaman kaybetmiyorum gövdeyi tamir etmekle. Neyse şunu pilini çıkartayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.